Bu videoda Java'da nesne oluştururken kullandığımız constructor ifadesini inceleyeceğiz. Biz normalde biliyoruz ki eğer bir class'tan nesne oluşturmak istersek öncelikle class ismini yazarız. Daha sonra değişken ismini yazarız. Daha sonra da eşittir deyip new class yazarız. Class ismini. Yani araba class'ından nesne oluşturmak istersem bu formatı kullanabilirim. Aslında biz burada ikinci bölümde yazdığımız şey class ismi, evet, ama aslında buradaki class ismi dediğimiz şey, new araba dediğimiz şey aslında şöyle yazalım. New araba dediğimiz şey bizim constructor'ımız. Peki constructor'lar nelerdir? Java'da bir nesne oluştururken kullanılan yapılar constructor'dır. Şöyle bunları ifade olarak da yazalım. Nesne oluşturan yapılardır. Yani constructor yardımıyla biz bir nesne oluştururuz. Hafızada bir nesne oluşturmak için Java bu new ifadesinden yararlanıyor ve burada constructor'ı çağırıyor. Constructor'a diyor ki araba class'ının özelliklerini, değişkenlerini, fonksiyonları kullanarak hafızada bir tane nesne oluştur diyor. Hafızada bu şekilde nesne oluşturuyor. Constructor dediğimiz şey bu. Constructor'lar metotlara çok benziyor. Bu ikisi arasındaki farkları daha sonra konuşacağız. Hemen bir tane araba class'ı oluşturalım. Araba class'ının üzerinden konuşalım. Araba. Araba class'ını da şöyle sağ tarafa atalım. Araba class'ının içerisinde integer hız bilgisi olsun iki yüz diye ve string renk bilgisi yer alsın mavi diye. Eğer ben artık bu araba class'ından nesne oluşturmak istersem, şurayı küçültelim. Araba nesne eşittir new araba derim ve Java benim için buradaki new araba constructor'ından yararlanarak hafızada bir tane araba nesnesi oluşturur ve ben bu araba nesnesinin içerisindeki herhangi bir değişkene, herhangi bir hız, işte renk bilgisine erişmek istersem bu şekilde nokta ifadesiyle erişip konsola da bunları yazdırabilirim. İstediğim yerde kullanabilirim. Şu an araba class'ından nesne oluşturduk. İşte bizim burada nesne oluştururken new araba dediğimiz şey constructor'ın ta kendisi. Öncelikle Java'da her class'ın, bütün class'ların Constructor'ı vardır. Bütün class'ların mı? Evet, bütün class'ların. Java'daki bütün class'lar constructor'a sahiptir. Peki constructor nasıl bir yapı? Aslında class'ların içerisinde biz eklesek de eklemesek de aslında burada var olan public araba, parantez aç kapa, süslü parantez aç kapa. Şu şekilde bir yapı var. Yani bütün class'lar burada görülen şu ifadeye sahip. Bu ifade bizim constructor'ımızın ta kendisi. Şöyle yazalım. Public, daha sonra class ismi, daha sonra da parantez aç kapa, süslü parantez aç kapa. Şu biz buraya eklesek de eklemesek de Java tarafından default olarak bu ekleniyor. Bütün class'larda dediğim gibi bu var. Yani biz aslında new araba dediğimizde, nesne oluştururken new araba dediğimizde bu new araba şuradaki public araba constructor'ını çağırıyor. Onu referans tutuyor. Biz new araba dediğimizde Java gidiyor buradaki araba constructor'ına erişiyor. Diyor ki e, sen bu constructor yardımıyla hafızada bir tane nesne oluştur diyor. Standart yani şurası standart. Bu Java tarafından yapılıyor. Peki biz buraya şu ana kadar hiç e, constructor eklememiştik. Hiç önemli değil. Bunu biz eklesek de olur, eklemesek de olur. E, zaten aynısını biz eklemesek de Java bizim için buraya ekliyor. Buna default constructor deniliyor. Peki biz kendimiz oluştursak olur mu? Olur. Hatta kendimiz oluşturup oluşturduğumuz constructor'ın özelliklerini de değiştirebiliyoruz. Yani Java'ya şunu söylemiş de olabiliyoruz eğer istersek. Ben şimdi bir tane nesne oluşturacağım. Constructor sana söylüyorum. Sen bana bir tane nesne oluştur. Oluşturacağın nesnenin özelliklerinde şöyle şöyle değişiklikler yap da diyebiliyoruz. Constructor bizim için bunu da yapıyor. Constructor'ı bir inşaat ustasına benzetebilirsiniz. Nasıl ki inşaat ustası herhangi bir yapıyı oluştururken, yapıyı inşa ederken elindeki bir dokümana, bir projeye uyuyorsa, buradaki constructor da bu class'ın özelliklerine, class'ın planına, dokümanına, şablonuna uyarak bir tane yapı inşa ediyor hafızada. Hafızada bir tane nesne inşa ediyor. Bu oluşturacağı nesnenin özelliklerini nasıl ki bir ustaya, inşaat ustasına şu özelliklerde değişiklik yap, projenin şu bölümünde değişiklik yap diyebiliyorsak, Constructor'a da aynısını söyleyebiliyoruz. Yani Constructor'a biz şimdi sen araba class'ında nesne oluşturacaksın ama oluşturacağın nesnede şöyle şöyle değişiklikler yap da diyebiliyoruz. Java bu constructor yardımıyla bu değişikliği yapmamıza da izin veriyor.
E, bu constructor'ların genel e, konseptiydi. Her her class'ın sahip olduğu bir tane constructor var dedik. Biz istesek de, eklesek de, eklemesek de burada bu vardır. Default olarak Java'dan gelir. Public araba. Burada önemli olan şey şurada public yazılması ve şurada da class'la aynı ismi taşıması. Şurada da parantezlerin olması. Class, class ile aynı ismi taşıması olur mu? Mesela şurada nesne yazısı olur mu? Olmaz. Constructor'lar, bakın burada da diyor, constructor'lar class ile aynı ismi taşımak zorunda. Peki burada public olmasa ne olur? Bu durumda çalıştırayım. Normalde şu an burada public yazmasak da Java tarafından bir problem çıkarmadı. Ama daha sonradan öğreneceğimiz public, protected, default ve e, private ifadeleri yardımıyla e, buradaki constructor'a dışarıdan erişim izni verip vermeme gibi bir durum söz konusu. O yüzden burada public ifadesi olsa iyi olur. Public araba dediğimiz şey bizim constructor'ımız. E, toparlayalım. Constructor yardımıyla nesne oluşturulur. Bütün class'ların constructor'ı vardır ve bu class'ların içindeki constructor'lar nesne oluşturur. Constructor class ile aynı ismi taşımak zorundadır.